Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Yeni bir tur, etkinlik geldi. Bu ne turu? Tropik tur tabii ki arkadaşlar. Ona bir göz atacağız sizlerle. Sonra ise bambaşka şeyler yapacağız yine. 3-4 gündür tatilde olduğum için video atamadım. Sonra ise 1-2 günde, ondan sonra 1-2 günde hasta oldum. Bir gün diyelim, 2 gün değildi. Önce şura takaslara gelelim arkadaşlar. Burada Tsimikas gelmiş. Ne istiyor? Rastgele Yunan oyuncu falan filan istiyor. Artık ne yapalım? Şurada ise bir devrin sonu Vidal gelmiş. Arturo Vidal ne istiyormuş? 93 gen Serie A Team, 90 gen Serie A Team, 87 Tropic Tur oyuncusu, 85 gen oyuncu, 80 gen Inter Milan oyuncusu. Buradan sadece 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane varmış. Yani Vidal'i ne yapacağım ya ben alıp da. Her neyse arkadaşlar, görevlerde ben bütün görevleri tamamladım arkadaşlar. Şurada ise pasaport 3. hafta Yunanistan gelmiş. Ne istiyor? Fransa'yı yen, Çek Cumhuriyeti'ni yen, Portekiz'i yen, yetenek avı fişlerini al diyor. Burada da hepsi tamamlanmış arkadaşlar. <clears throat> Şuradan ise yıldız biletine bakalım ne 75 gen fiş veriyor, 40 da beceri geliştirici veriyor. Aldık arkadaşlar. Çıkalım şimdi biz. Etkinliklere gelelim. Tropic Tur'a 14 gün süresi var arkadaşlar. Anada hepsi tamamlanmış. Şurada deniz yıldızı kredisi var. Onu alalım. 5'te 5 hepsini tamamlamışız arkadaşlar. Deniz yıldızı kredisi tamamlandı ve burada ise bazıları Alex Telles var. Bunlar yani bir de bu, bir de bedava 87 Gen Tropic Tur oyuncusu ve 5000 tatil puanı. Burada ise Alex Telles veriyor. Şimdi dev dalgalara gelelim. Dev dalgalarda ne var? Şuradan ücretsiz balık yemi veriyor. Onu alayım ben. Bakalım ne işe yarıyor. Ve böyleymiş. Şeyde paketi de şuradan ne istiyor? 5 tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Bu daha 4 saatten sonra açılacak. Neyse buradan günün avı, şuradan ne istiyor? Balık yemi sıfırmış.
Nasıl alacağız ki ya bunu, balık yemini? Bir tane alabiliriz aslında. Buradan kaç tane istiyor? 5 tane balık yemi açarsak böyle böyle en sona kadar gidiyor. Fabinho oluyor. Arkadaşlar en güzeli ve 1500 1 milyon 500 de o var. Şimdi biz buradan harçlayacağız. Bizim kril balık yemi bir tane bir tane harçlayalım. Hangisinden harçlayalım ki? Tamam, ilk önce şundan başlayalım. Bakalım ne veriyor. Kıyıdan uzak arkadaşlar. Bismillah, bir şey verecek mi? 5 tane 60 can üzeri oyuncu. Birinci tamamlandı. İkincide ne? Günün avları. Navas'ı verirse çok güzel olur aslında. Kıyıya yakın bir tane de ondan yapalım. 45 bin jeton. Bu neymiş? Şuradan da bir tane açlayalım. Sığ sular. O bir tane kırıl verdi. Kırıl ne için kullanıyor ki? Bir tanesi tamamlanmış. 300 jeton ve buradan bir tane var aslında. Balık yemi. Şimdi ben buna dokunursam ne olacak? Kırıl takası yap diyor. Bir tane kırılım var şimdi. Şimdi hangisinden açlayalım? Şu ilkten bir tane daha hatırlayalım. Beceri geliştirici verdi. Şuradan Navas'ı sanırım en sonda veriyor. Nasıl ya? Bir tane şans kaldı. Buradan artık Navas'ın vermesi lazım. Kaç satıyor? 53 milyon 200 bine. Bismillah, bir tane daha. Buradan bir tane Navas verirse önemli aşama bir tamamlandı. Kırıl verdi yine. Kırıl. Oha, 3 5'te 5. O anladım şimdi. Böyle alıyormuş. Bir tane 73 tane oyuncu Meyer verdi. Şunu almak içinse 10 tane lazım. Her gün her gün bunu yapıyoruz. Şimdi şuradan 2 tane kırıl var. Bir tane balık yemi almak için 4 tane kırıl lazım bize. 2 tane için 8 falan filan. Şimdi güneşli kıyılara gelelim. Buradan neymiş? Buradan puan harçlayacağız arkadaşlar. Kimler var? Tropik Turoncarı, Mendy, Coutinho, Correa, Reinildo, Foyt, Becker var. Bu Mendy kaça satılıyor? Bir ona bakacağım. 42 milyona. Evet, balık, Tropik Tur, balık yemi bir tane. En aşağıdaki en iyi oyuncu hangisi? 97 Ederson bu kaça satılıyor? 58 milyona.
Şuradan garanti olasılıklarda da böyle veriyor. Kimi alsak ki bilemedim yani. Kaç bir puanımız var, ben ona bakayım. 1000 varmış. 100, 150, 250, 250. Şöyle şöyle gideriz. Kim bu? Alvarez'miş. Şuradan kime gidiyor? Sanusi'ye. Yani daha şimdilik harcamayacağız bunları. Şimdi yaz tatiline gelelim. Şuradan 305 tane var. Buradan da 1250. Anaya bakalım. Anada sanırım her şey tamamlanmış. Tatil puanı 20.000 tatil puanı açılarsa çok güzel olur. Şimdi turist biletindeki ödülleri alalım. Ne veriyormuş? 125 beceri geliştirici. Bir üsttekileri de almayı çok isterdim ama FIFA bu gizli bir sahip hoş bir yere benziyor. Acaba ne işe yarıyor? Yani bu gizli hediyeyi sanırım bir şeyle yapacaksın. Yani bir şeyle değiştireceksin bu gizli hediyeyi sanırım. Bayraklara gelelim şimdi. Bayraklarda kaç puan var? 2100 var. Şuna da 300 istiyor. Şu kaçmış? 2500'müş. 55, 75, 7 gün kalmış bunları. Bir an önce almamız lazım ama puan söz konusu, o yüzden yok. Tatil puan teklifi, tatil puanı, avantaj paketi 2500 istiyor. Bir tane 80 temel yaz ve tatil puanı. Yaz pasaportuna gelelim. Burada bazıları tamamlanmış. Şurada işte 150 oyuncu izleme fişi 70 temel yaz. Abicim biz bunları yine biriktireceğiz. Hem bayrakları hem de yaz yetenek avını. Şuradan 7 gün süre var. Bunları oynayabiliriz. Hatta bir tanesini oynayalım diyorum. İzlanda maçı 400 tatil puanı. Buradan alacağımız tatil puanları ve izleme fişleri bayağı bir artacak yani. O yüzden söylüyorum işte. Bu neymiş? Oha, Remzi Kamalak, Ayaz Game TR'de atmış bunları arkadaşlar. Tropical Tur etkinliği falan gelmiş. Onları söyleyecek onlar da. Ben de söylüyorum arkadaşlar. Aslında 14 gün süresi var. Neredeyse bu sanki bir etkinliğe benziyor abicim. Hangi etkinliğe benziyordu çıkaramadım. Evet, buldum arkadaşlar. Yaz yetenek avı neydi ya? Hazine avı etkinliğini çok benziyor arkadaşlar. Yani bir maç oynuyorsun, sonra ise aynı şeyleri çıkarman lazım. Tıpkı öyle. Şimdi şöyle verdik Messi'ye. Messi vurdu 1-0. Lionel Messi 76. dakikada durum 1-0. Harika götürdü topu. Sol ayak vurdu. Gol 1-0.
Gol yememiz lazım arkadaşlar. Durumu korumak da olur. Başka gol de atmak olur. Ama biz dikkatli olalım. Şuradan harika top geldi ve Ramsdale harika kurtarıştı. Oha, bu neydi ya? Mbappe kıldı ya. Şaka mısın sen ya? Evet, buradan verdik Wright'a, Wright'tan verdik Gallagher. Ara pas verdi Wright'a doğru. Wright gidiyor. Wright, Wright, Wright. Uzaktan bir şut, 2-0 Wright attı. 2-0. Harika bir şut, harika goldü. Kabul etmeliyiz bence. Kostic topu çaldı. Pas Mbappe. Açılan bir Wright gördük. Offside var mı hocam? Hayır. Wright. Wright vursana ya. Ne oldu ya? Karşısını kestiler resmen. 2-0 öndeyiz. Galip gelmemize çok yaklaştık. Mbappe, Mbappe 3-0. Sanırım son noktaya koydu Mbappe. Arkadaşlar bitir hocam maçı, 2 dakika artırmışsın sadece, bitirsene ya. Evet, yani son ve maç bitti. 3-0 kazandık. İzlanda'yı mağlup ettik 3-0. Ben 3, İzlanda 0. Sonunda kazanmış olduk arkadaşlar. Kazandık. Kazandım, başarılı. Evet hocam, İzlanda maçı 400 tatil puanı. Güzel. Şimdi diğeri açıldı. Hepsi artık şöyle biraz yerleri değişmiş sanki bunlara. Şimdi ise ne maçı bu? Norveç maçı 0-0 70. dakika. Evet hocam, bir şey söylüyorlardı kimse. Evet hocam, şunu da oynayalım bir. Sonra ise bakarız ne yapacağız. Şunu da bir hızlıca oynayalım. 70 dakikadan başlıyor resmen. Abicim bakalım Norveç'te yenecek miyiz? Bize çoklu tatil puanları ve oyuncu izleme fişi lazım. Sonunda ise bunları tamamladıktan sonra ise bir tane oyuncu veriyor. 86 gen yaz oyuncusu sanırım. Yoksa 80 miydi? Bakarız sonra. Top Erling Haaland. Gvardiol topu çaldı. Pas. Mbappe, bu kolaylar rakip yani. Mbappe, Mbappe, Mbappe 1-0. 1-0 yaptı durum Mbappe. 74 75. Dakikada durum 1-0. Norman resmen çalım yaptı ya. Çalım manyağı mı yapıyorsun sen? Harika bir ara pas Filip Kostic'e. Kostic bıraktı Wright'a. Wright. Wright vurdu 2-0. Çok kolay. Şimdilik sonları yakınlaşınca 2-0'dan 3-1'den 1-0'dan comeback yapmamız lazım arkadaşlar. Sonra zorlanıyor yani. Ne yaptım şimdi ya?
Bu arada artık oyun kolaylaşacak arkadaşlar. Otomatik oynamak olacak. Şurada derken right topu çaldı. Right ilerliyor. Right, right, right gidiyor. Right, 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 right vurdu. 3-0. Şimdi defansa çekilelim. 3-0 bize yeter. Çok rahatız. Defansa çekilme zamanı. Ödegaard, Pascal defansif oynasak da oynuyoruz işte bir şekilde. Şuradan verdi Lionel Messi. Bir çalım olmadı. Hakan da topu Hakan'dan topu kaptılar. Alamadık. Meling, pas El Yunusi ve maç bitti. 3-0 kazandık Norveç karşısında. Bunu da kazandık. Başarılı arkadaşlar. Video bittikten sonra YouTuber'ları bakacağım ben, Az Game TR ve Remzi kanalı, bakalım onlar neler söylemiş. Neler yapmış. Burada ne 1-0'dan geri dönüş yapmalıyız burada da. Evet hoca, artı 2 tane 19 tane maç yapsa 86 can yaz oyuncusu veriyor. Neyse arkadaşlar, zaten bunun bir önemi yok. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.